Üzerinde siyah beyaz kareler bulunan Doğa Bey.
Damalı.
Hocam çok güzel. Hocam harika. Ben işi motor sporlarına getirip üzerine de bayraktan bahsetmeye hazırdım. Hiç ihtiyaç duymadınız. O zaman kısacık bir sorum daha var. Onu da rahat rahat halledersiniz. Altı harfli cevapları bitiriyoruz. Demiş ki fırtına burgacı.
Ee,
Artık bizim coğrafyamızda da görülüyor.
tornado diyeceğim de.
Tornado gelmedi Allah'a şükür de Türkçesi.
Evet bu e, hurricane.
Hı hı hı.
E, dur evet.
Hocam yabancı dilde düşünmeyin. Hepsine birden ne diyoruz biz?
E, kelime gelmiyor.
Böyle hani şey gibi ya, içi delik şey gibi.
Ne gibi de işte bir dakika evet.
İçi delik böyle şey, boru gibi bir şey yani.
Hortum.
Hortum efendim, hortum.
Kelime gelmeyince gelmiyor.
Küçük bir basiret bağlanmasaydı güzel atlattınız. Şimdi batı kökenli bir kelime çıkacak karşınıza, yaygın kullanılır dilimizde. Tam ortasına varacağız o kelimeyle birlikte yarışmanın. Diyor ki üstünlük, kazanım, yarar. Bu anlamlarda batı kökenli bir sözcük. Üstünlük, kazanım, yarar. Yarar sağlamak. Bu bana tabii ki yarar sağladı.
Kazanım, yarar, edinim ama nasıl bir yarar? Fayda,
Teniste de kullanılır. Mesela üstünlük Federer'de.
e, e,
Batı kökenli Fransızca. Sen daha kazanımlı başladın yalnız.
harf alayım.
Alalım bir tane, bir şey olmaz. Yeter.
Avantaj.
Avantaj yetti de arttı bile. Dikkatinizi çekerim. Bu şimdiye kadar aldığımız ilk harftir. Üç tane daha alabilecek durumdayız. Hiç sıkıntımız yok. Geriye yedi tane soru kaldı. Süre gayet güzel, gayet dengeli. iki dakika yedi saniye. Aynı ritmi sürdürelim. Yeter Doğa Bey. Buyurun efendim. Bu kolay soru. Arkalıksız sandalye.
Tabu, tabure değil.
Hayır, o biraz küçük olur. Bu bildiğiniz sandalye gibi arkalıksız. Ona ne diyoruz?
Oturak.
Hayır, onlar hep küçük böyle. Bu bildiğiniz uzunca ama arkalıksız.
Tabure de değil. Şey.
Tabure değil.
Harf alayım.
Oturak da değil. Al, peki alalım hadi. İyi biliyorsunuz ama hocam Doğa Bey. Şimdi aklınıza gelmedi de İskemle onun ismi.
İskemle.
Artık genellikle arkalıklı olanlara da iskemle diyorlar da o yüzden kafa karışıyor.
Evet. Evet.
Farkındayım. Şimdi bunun içerisinde de belki daha önce karşınıza çıkmamış olabilecek yabancı kökenli bir kelime var. Çıkmadıysa da son kısma dikkat. sekiz harfli olduğunu da unutmayalım. Çok sık görülmez ama iki kişi tarafından kullanılanları da vardır bunun. Onlara tandem denir. Bu bir taşıt.
Konvoy değil.
Hayır, bu bir taşıt efendim.
Tamam.
Bu bir taşıt. Genellikle tek kişi kullanır bunu. İki kişi tarafından kullanılanlara tandem deniyor.
Traktör değil.
Hayır hocam. Hayır, motorlu bir taşıt değil.
Helikopter değil. Ha.
At arabası.
Hayır efendim. Bir harf alalım mı?
Bir harf alalım.
Aldık bir harf. Süre harcamayalım. Bir taşıt. Motorlu bir taşıt değil. Genellikle tek kişi tarafından kullanılır. İki kişilik olanları da var. Onlara da tandem nokta nokta deniyor.
Bir harf daha alayım.
Yapmayın hocam. Aldık bir tane daha. Eskiler şeytan arabası falan dermiş buna. İlk bizim topraklara geldiği zaman. Bu ne böyle döne döne gidiyor diye. Şeytan arabası, cin arabası öyle isimler koymuşlar. Tek kelime.
Bir harf alayım.
Hocam almayın. Bu harfi alamazsınız zaten. Hatta bence bunu durduralım.
Peki durduralım.
Bu bir küçük basiret bağlanmasıdır. Şimdi siz bunu çözeceksiniz. Motorsuz taşıt sekiz harfli, son harfi T desem de yeterdi size. Tandemi falan unutun. Motorsuz taş, bisiklet yahu altı yüz puan değerinde.
Bisiklet ya. Allah ya Rabbi.
Kelime oyunu dediklerinin bütün numarası bu işte. <laughs> Anlatabildim mi hocam?
Çöküş anı resmen.
Rica ederim. Halen o dört bin sekiz yüz puanı dokuz bin dört yüze taşıyabilecek durumdayız. Tek derdimiz ne? otuz beş saniye kalmış geriye. Onun bir saniyesini arttırmak lazım.
Tamam.
beş tane soru var. Hızlı hareket edeceksiniz. Harf almayacaksınız o kadar. Buyurun. Biraz zıpır bir soru. Ağaçlar için yetiştirme yurdu.
Fidanlık.
Pat! İşte bu kadar. Aman gecikmeyin.